Güzel baskı yapıyor. Her videoda gösteriyoruz. Şimdi balığı çelik tel. Yaklaşık 10 santim. Evet arkadaşlar, akşam suyu Kofana'ya geldik. <clears throat> Öğleden sonra çıktım. Saat 1-1.30'da çıktım ben. Bakalım inşallah içeri alabileceğiz balığı. Güzel baskı yapıyor. Evet. İçeri aldık. Bu balık gerçekten bambaşka bir zevki var arkadaşlar ya. Komple heyecan. Gerçekten heyecan üzerine heyecan yaşatıyor bu balık. Şöyle göstereyim. Devam. Takım bilgisini verelim. Ön tarafta çelik tel yaklaşık 10 santim. Fudo FDBK ya da Owner Octopus Gaga yine. Yaklaşık bir kulaç 0.40 milim fluorocarbon, %100 fluorocarbon misine. Üst tarafında da 60 gram bir tane fırdönü, üstünde 60 gram kurşun. Makinenin ipeğine gelen de iki kulaç yine fluorocarbon. Sistemimiz bu. Şimdi bu çelik tel görevini bitirdi. Yeni çelik tel takacağım. Hazır bunları bağlıyorum, yanımda getiriyorum. Şu boylarda. Buna da düğüm atıyoruz şöyle bir tane halka. Halkanın içinden misineye geçiyoruz. Buraya idam düğüm yapıyoruz. 1, 2, 3. Şunu sıkıştırıyoruz. Şöyle çekiyoruz. Bu tarafta o yaptığımız halkayı da sıkıştırıyoruz.
Şu şekilde şöyle gerdiriyoruz. Bu kalan fazlalıklarımızı da şöyle kesiyoruz. Olayımız bu. İğneye takalım burada. Bunları ara ara gösteriyorum. Her videoda gösteriyoruz. Şimdi balığın ağzından geçirdik. Çıkarttık. Balığın şu arkasında deliği var, sidikli. Sidikliğinden iğnemizi takıp çıkartıyoruz. Şunu da çekiyoruz. Olay bu. Bundan sonra avlamaya devam edecek bu. Dibe doğru atıyoruz. Dipten yaklaşık 5 metre, yani 10 turlarda, 9 turlarda kaldıracağız. Balığı takip ediyorum balık vurucudan. Cihaz yazıyor zaten. Ona göre oltamızı yukarı aşağı oynatıyorum sürekli. Yani balığın geçtiği yere göre yükseltiyorum, düşürüyorum. Ama yoğunlukta 5 tur, 6 tur, 10 tur arası. 5 ile 10 arası. Dibe doğru değdirirseniz eğer 1-2 tur sararsanız vatoz alır. Dibe yakın olduğu için vatoz tutmak istemiyoruz. Onun için dipten yaklaşık 4-5 metre kaldıracağız. Evet, 5 tur 6 tur çektim yukarı. Şu anda balığın vuruşunu takip ediyoruz. İlk başta böyle ufak ufak hareketler yapar. Bu ufak hareketlere kesinlikle vuruş yapmıyorsunuz. Balık etrafına geldiği gibi, yani balığı böyle etrafına 10-15-20 metre geldiğinde öyle hareketler yapar. Bizim takip edeceğimiz hareket yukarı aşağı sürekli aksiyon verdirecek. Yani o da balık atak yaptığında balık kaçacağı için sağa sola ya yukarı ya aşağı doğru böyle baskı verecek. Onun arasından vuruşu seçmemiz lazım. O vuruş da böyle geliyor, kafa vuruşu yapıyor böyle anlık şekilde. Onu takip ettiğimiz sürece balığı alırsınız. Şu anda beklemedeyiz. Evet, şu anda bak geldi. Aksiyon yapıyor. Atak yapıyor şu anda. Bak aşağı doğru bastırıyor. Bu da bazen yukarı doğru yüzdürür. Şimdi vuruşunu bekleyeceğiz. Dediğim gibi bunda odak çok önemli. Konuşmayacaksın yanındaki kişiyle. Sürekli oltanın ucunu izlemek zorundasın. Oltanın ucunu izlemediğin sürece balık kaçar. Odaklı bekleyecek. Çupra avlarına da aynı. Kofan avlarına da aynı. Her avda aynı. Odaklandığın sürece balığı alırsın. Uykusuz gitmeyin balığa.
Yorgun gitmeyin. Ne bileyim, başınız dönüyorsa, herhangi bir rahatsızlığınız varsa gitmeyin balığa. Bu balık çünkü hiçbir şeyini kabul etmez. En ufak bir dalgınlıkta, en ufak kafaya taktığınız bir şey varsa balık alamazsınız o gün. Bir de balık kaçırıyorum <laughs> diye sinir olmayın. Bir kaçırırsın, iki kaçırırsın, üçüncüyü alırsınız. Şu anda gördüğünüz gibi odaklı bekliyorum. Güzel bir parça geliyor arkadaşlar.
Bir tane daha geldi. Güzel. Devam. Geliyor bir tane daha.